Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine farklı bir video ile bir aradayız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Airsoft sporunu yapmak isteyen arkadaşlar da daha önceki videolarımızda da şunu belirtmiştim. Kimi silahlar A E C denilen elektrik motoruyla çalışır, kimileri yaylıdır, kimileri ise green gas denilen gaz sistemiyle, itici gücüyle çalışırlar. Daha önceki videolarımızda ekipmanlarımızı tanıtmıştık. Bir önceki videomuzda e, pistol olarak kullanacağımız V-Glock on sekiz C markalı silahımız Green Gas'da çalışmaktaydı. Onun tanıtımını yaptık. Şimdi e, yaylı sistemde çalışan A W P silahı diye tanımlanan, yani bir nevi sniper silahı oluyor. Oyunlarda, P U B G'de, C S G O'da oyun oynayan arkadaşlar bunları daha e, net olarak bilirler. Tokyo Marui markalı L doksan altı A W P silahı, sniper silahını şimdi sizlerle birlikte kutu açılımı yapıp daha iyi gözlemleyeceğiz. Neymiş özellikleri, bunlara bakacağız işin açıkçası arkadaşlar. Bu silahı kullanırken önemli ayrıntılarından bir tanesi de şu: kullanılan B B denilen mermiler. Daha önceki videomuzda çekmiş olduğum V-Glock on sekiz C videosunda e, silahımızı beş ve on iki metreden atış yapmıştık. Baya başarılı bir etki sağlamıştı. Orada kullandığımız B B'ler yirmi gramlıktı. yirmi beş gramda kullanabiliriz. Burada elimde otuz gramlık farklı bir B B var. Bu, e, kullanacağım sniper si-, silahında otuz gramlık B B aslında ağırlık bakımından daha az. Biraz daha yüksek olabilirdi. kırk gramlığı kadarı olabilirdi bunun. Kullanabilirdim arkadaşlar. E, çünkü yaylı olduğu için itiş gücü çok daha fazla. Bundan dolayı esneme yapabiliyor mermi. E, fakat elimizdekini kullanacağım. Ama dediğim gibi yaylı bu sistemlerde uzak mesafeli menzilli silahlarımızda, e, kırk gram kullanabilirsiniz. Elimde, e, bu silah için kullanabileceğim bir kayışım var arkadaşlar. Ekipmanlar kısmında tanıtmıştım. Bu silahın kutu açılımını yaptığımızda bunu takacağım. Atışını da yapacağım videonun, videonun sonunda arkadaşlar. Burada iki tane küçük aparatı var. Bu aparatlar, e, dürbün bağlamak için kullanılıyor. Şöyle açayım bir tanesini. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şurada sıkacak bir anahtar kısmı var. Üst kısmına şöyle bir ölçmek istiyorum. Kutumuzun boyu bir metre on beş santimetre. Sadece kutu boyutu. Geçen videomuzda, e, çekmiş olduğumuz V-Glock on sekiz C silahımızın F P S'si tahminim üç yüz F P S civarındaydı. A W P silahlarında ise, yani sniper silahlarında ise merminin, e, namludan çıkış hızı diye tanımlanır F P S. Çıkış hızı ortalama dört yüz F P S ile beş yüz, beş yüz elli, altı yüz F P S civarında değişkenlik gösterebiliyor. Bu içerisinde kullanılan malzeme ile alakalı.
İstersek sniper silahlarında iç mekanizmalarındaki yaylarda değişiklik yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu e, artık şey gibi düşünebilirsiniz. E, üstüne sürekli olarak yenileme yapıyorsunuz, upgrade yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Ama tabi oyunlarda belli bir F P S aralığı var. Bu F P S aralığını geçtiğiniz zaman koruyucu malzemelerinizin dayanıklılığı tabi ortadan kalkabiliyor. Biraz daha tehlikeli hale alıyor. O yüzden tahminim beş yüz F P S civarında olması lazım. Yani P U B G, C S G O bu tarz oyunları oynayan arkadaşlar bu silahı tanıyacaklardır. Silahımızın kutusunun açılımı bu şekilde arkadaşlar. Kutunun içerisinde şu şekilde bir e, şarjör ekipmanı var. Bu ne işe yarıyor? Bu ekipman şarjörü tek tek elinizde doldurmamanızı sağlıyor. Yani zamandan bir kazanç sağlıyor. Bunun içerisine B B'leri dolduruyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra tek tek elle basmaktansa bu mekanizmayı şu e, magazin yani şarjör kısmına getirdiğinizde uç uca üstten düğmesi var. Tık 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 basarak otomatik olarak kendisi dolduruyor. Tek tek doldurmanıza gerek kalmıyor. Şunun sayesinde arkadaşlar. Hatta şunu da açabilirsem göstereyim. Şu üst kısmından B B'leri dolduruyoruz arkadaşlar. Şuradan giden. Şu üstteki mandal kısmına bastığınızda şu şekilde bakın bastıkça B B atıyor elinize. Yükseklik olarak baktığımızda on santimetre, genişliğine baktığımda yedi buçuk santimetrelik bir e, e, yükseklik ve genişlik ölçüleri var. Zannedersem bu şarjör içerisine kırk tane B B alıyor. Yani, e, öncelikle şu dürbünü açalım. Şu şekilde bir dürbünümüz var arkadaşlar. Dürbün uzunluğumuza bakalım. Dürbün uzunluğumuz otuz bir buçuk santim arkadaşlar. İki taraftan korumalı gözlük kapağı var. Şu şekilde. Üst taraftan sağ sol ayarları, üstten aşağı yukarı ayarları, menzil mesafe ayarları bu şekilde buralardan kontrol edilebiliyor dürbünümüzün. İçerisinde L alyan anahtarı vermişler arkadaşlar. Dürbün kısımlarını sabitlememiz için. İçerisinden bir adet e, namlu içi temizlemek için e, bir çubuğu var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Türkiye mağazası zannedersem her tür e, havalı tüfek, normal silah, sonra ayekler. Şöyle göstereyim isterseniz, bir broşür var.
Shootline diye Shotline. Bu şekilde her türlü tesisatı bulabileceğiniz bir e, marka. L doksan altı A W P silahımızın bu şekilde bir broşürü var arkadaşlar. Kitapçığı var. Şimdi buna bakacağım. Silahın e, ilk sayfalarında şarjörün nasıl takılıp çıkarılabileceğini bize gösteriyor. Silahımız arkadaşlar dediğim gibi Tokyo Marui L doksan altı A W P silahımız bu. Şöyle yapayım. Bir ölçüsünü alayım, almak istiyorum işin açıkçası. Uzunluk olarak baktığımızda namluyla dipçik arasındaki mesafe tam yüz on bir santimetre. Şarjörün takılacağı kısım burası arkadaşlar. Atışlarını da yapacağım sizlere. Şu şekilde. Şuradaki kurma kolunu yukarı kaldırıyorsunuz. Geriye çekiyorsunuz. İleri itip aşağı indirip bırakıyorsunuz. Yukarı, kendinize, ileri, aşağı, bas. Şurasında emniyet kilidi var arkadaşlar. Bu şekilde bakın kaldırabiliyorsunuz. Fakat kilitlediğiniz takdirde şu kurma kolu yukarıya kalkmıyor arkadaşlar. Silahın daha sonraki ayrıntısı şu şekilde. Dipçik kısmındaki şu bölgeler var. Bu bölgelerdeki şu üst kısım burada alyan anahtarıyla açabileceğiniz bir bölge. Burayı yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında şu arka kısmı dipçik kısmı var. Şu dipçik kısmını da uzatabiliyorsunuz yine alyan anahtarıyla açaraktan. Atışlarını yapacağım arkadaşlar. Şarjörü çıkartmak için şu alt kısmında bakın mandalı var tekrardan. Ucunda göreceksiniz kırmızı koruma görüyorsunuz. Bunu tabi atış yaparken bunu çıkartmak zorundasınız. Evet arkadaşlar, şimdi A W P silahımızın dürbününü monte edeceğiz. Elimizdeki alyan anahtarıyla oturtmaya çalışacağız. Tabi bu tek başına yapmak biraz sıkıntı yaratıyor. Dürbünümüzün kırk x'lik bir zoom'u var arkadaşlar. Ee, şu kısımdan uzaklık yakınlık ayarlayabiliyoruz. Şu kısımdan kademeli. Üst ve sağ taraftan ise sağ sol hareketini ayarlıyoruz. Şu aparatları, yani dediğim gibi şu kırmızı çizgili olan kısım ileriye bakacak. Biz şu küçük olan mercekten bakacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz durumları. Silahın şu üst kısmı, sırt kısmına bu e, dürbünün yerleştirilmesi lazım arkadaşlar. Bu da hafiften hareket ediyor. Bunu da bir sıkıştıralım. Şimdi dürbünün yerleştirmesini yapacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu dürbünümüz. Efsane bir konum aldı. Silahımızın dürbünü.
Etkili menzili arkadaşlar yüz metre diye duydum. Yani etki edebileceği, yani yüz metre yüz metre uzaklıktan bir hedefi vurabiliyor musunuz? Bugün farklı uzaklıklarda bir deneme yapacağım. Bir mesafe bunu ölçeceğiz. Şimdi hedefimizi bir bakalım. Hedefimiz. Emniyetini açtım. Vurdum. Etkili menzili nedir, ne değildir? Buna bakacağız. Bunu Yeni videolar için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın.